Selam arkadaşlar, bu konumuzda Windows on, Windows on bir işletim sistemlerinde sorun varsa PowerShell komutları ve I S O dosyasıyla nasıl onarabiliriz, bozuk sistem dosyalarını nasıl tespit edebiliriz bunu göstereceğim. Bu sorunlar nelerdir? Güncelleştirme sorununuz olabilir, sistem bileşenleri bozulmuş olabilir, mağaza veya Xbox sorunlarını çözmek için bu komutları kullanabiliriz. beş komut yazacağız. Sırasıyla komutları uygulamak için PowerShell veya PowerShell I S E'yi yönetici olarak açalım. Arama kısmına PowerShell veya PowerShell I S E yazıp yönetici olarak çalıştıralım. Vereceğim komutların çalışması için birincisi PowerShell'i yönetici olarak açmanız gerekir. İkinci, ikincisi ise komutları doğru yazmanız gerekir. PowerShell'de komutlar neden çalışmaz daha önce video hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Birinci komutumuz repair tire Windows image boşluk tire online boşluk tire check health komutunu yazalım ve enter tuşuna basalım. Bu komutumuzun anlamı nedir? Görüntünün başarısız bir işlem nedeniyle bozuk olarak işaretlenip işaretlenmediğini ve bozulmanın onarılıp onarılmayacağını kontrol edebiliriz bu komut ile. Online karşısında true yazması gerekir. Image health state karşısında health, healthy yazması gerekir. Yani görüntü sağlık durumu sağlıklı. Restart needed false yazması gerekir. Yeniden başlatma gerekli mi? Hayır yazması gerekir. İkinci komutumuz için yazdığımız komutun çıkması için klavyeden yukarı ok tuşuna bastığımız zaman ilk yazdığımız komut gelecektir. Check health komutunu silelim ve şu komutu yazalım. Tiresi kalsın. Tire scan health yazıp enter tuşuna basalım. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Komutumuz başarılı bir şekilde tamamlandı. Görüntü sağlık durumu sağlıklı. Yeniden başlatma gerekiyor mu? Hayır. Online true yazması gerekir. İkinci komutumuz bu şekilde. Üçüncü komutumuz için yine klavyeden yukarı ok tuşuna basalım. Tire scan health yerine restore health komutunu yazalım. Bu işlem H D D veya S S D kullanımıza bağlı olarak zaman alabilir, beklememiz gerekir.
Bir önceki komutumuzun anlamını söylemedik. Bu komutumuz Scan Health komutu bileşenler deposundaki bozulmaları tarar. Bu komutumuz ise bileşenler deposundaki bozulmaları tarar ve otomatik olarak onarım işlemini gerçekleştirir. Restore Health komutu. Restore Health komutumuz başarılı bir şekilde tamamlandı. Online True, Image Health State durumu yani görüntü sağlık durumu sağlıklı. Yeniden başlatma gerekli mi? Hayır diyor. Eğer burada bozuk sistem dosyalar bulur, bulur onaramaz ise şu komutu yazmamız gerekir. Yine klavyeden yukarı ok tuşuna basalım. Repair Windows Image boşluk tire online boşluk tire Restore Health yazdıktan sonra source yazalım. Kaynağı belirtmemiz gerekir. Bunun için elimizde Windows on veya Windows on bir I S O dosyasının olması gerekir. Windows on kullanıyorsanız Windows on, Windows on bir kullanıyorsanız Windows on bir I S O dosyası olması gerekir. I S O dosyası Microsoft'tan nasıl indirebiliriz? Daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. I S O dosyamızı indirdikten sonra üzerine sağ tıklayalım ve bağla diyelim. I S O dosyamız açıldıktan sonra source klasörünün içerisine girelim. Buradan install Wim veya install A S D olur. Bunu bulmamız gerekir. Bulduktan sonra yol olarak kopyalamamız gerekir. Windows on bir kullanıcıları üzerinde sağ tıkladığı zaman yol olarak kopyala seçeneği gelecektir. Windows on kullanıcıları ise klavyeden Shift tuşuna basılıyken sağ tıkladıkları zaman yol olarak kopyala seçeneği gelecektir. Yol olarak kopyalayalım. Tekrardan PowerShell ekranımızı açalım. Tire source'dan sonra boşluk bırakalım ve bu kısma yolu yapıştıralım ve Enter tuşuna basalım. Yine bu işlem H D D ve S S D kullanımıza bağlı olarak uzun sürebilir veya kısa sürebilir. Beklememiz gerekir. I S O dosyasıyla onarma komutumuz başarılı bir şekilde tamamlandı. Görüntü sağlık durumu sağlıklı, yeniden başlatma gerekiyor mu? Hayır. Burada yeniden başlatma gerekiyor karşısında true yazıyorsa işletim sistemini mutlaka yeniden başlatmanız gerekir. False yazıyorsa başlatmanız gerekmez. Eğer sorunlarınız halen devam ederse yine klavyeden yukarı ok tuşuna basalım. Şu kısma kadar silelim. Repair Windows Image online kalsın. Tire Start Component Cleanup komutunu yazalım.
Bu komutumuz ne, ne işe yarar? Geçersiz kılınmış bileşenleri temizlemek veya bileşen deposunun boyutunu küçültmek için Start Component Cleanup komutunu uygulayabiliriz. Bu komut ile Windows Update güncelleştirme sorunlarınız varsa, mağaza veya Xbox'ta herhangi bir sorunlarınız varsa bu komut sorunları çözebilir. Enter tuşuna basalım. Durum çubuğuna baktığımız zaman komutumuz çalışıyor ve çalışması tamamlandı. Hemen kontrol edelim. Yeniden başlatma gerekli mi? Hayır. Sağlık durumu sağlıklı, online true yazıyor. PowerShell'de bu verdiğim beş komutu uygulayabiliriz. Sorunuz halen devam ederse I S O dosyasıyla onarmayı deneyebiliriz. Nasıl yapabiliriz? Windows on veya Windows on bir I S O dosyasını indirip açalım. I S O dosyasıyla iki şekilde kurulum yapabiliriz. I S O dosyasımızı açtığımız zaman bu ekranda Setup Exe'den kurulum yapabiliriz. Setup Exe'yi çalıştırdığımız zaman bize dosyalarımızı saklama seçeneği sunar. Source klasörünün içerisindeki Setup Exe'den çalıştırır isek burada her şeyi siler. Eğer ciddi sorunlarınız varsa Source klasörünün içerisindeki Setup Exe'yi çalıştırarak her şeyi silerek Windows'u yeniden kurabilirsiniz. Çalıştırıyorum bunu. Gelen uyarıya evet diyelim ve bizi kurulum ekranına atacaktır. Burada güncelleştirmeleri alıp almayacağını soruyor. Ben hayır teşekkür ederim diyorum. Ürün anahtarım yok. Doğru sürüm kurduğumuz zaman zaten otomatik olarak etkinleşecektir. Buradan kullandığınız sürüm seçmeniz gerekir. Yanlış sürüm seçerseniz Windows etkinleşmeyecektir. Sonraki diyelim. Windows yükle gelişmiş seçeneğini seçelim ve işletim sisteminin kurulu olduğu dizini seçmemiz gerekir. Burada benim işletim sistemim C dizininde kurulu. Sonraki dediğim zaman kurulum başlayacak ve Windows eski Windows dosyalar silinecek ve Windows Old klasörü olacak olarak C dizininde yer alacaktır. Bu şekilde Windows'ta var olan sorunlarımızı çözebiliriz. Bir sonraki videoda bu şekilde bozuk sistem dosyalarını tespit ettikten sonra bu bozuk sistem dosyalarını en güvenli nereden temin edebiliriz? Bunu göstereceğim. Bu yazdığımız komut dosyaların log şeklinde Windows dizinde kaydedilir. Hangi dizinde olur? C dizini açalım. Windows.
Logs klasörünü bulalım. Buradan disk komutu veya C B S içerisinde yazdığımız komutlar kayıtlı olur. Buradan bakabilirsiniz hataya, hangi sistem dosyaları bozulmuş. Buralardan kontrol edebiliriz. Bu eğitim videomuzda Windows on veya Windows on bir işletim sistemlerinde sorun varsa PowerShell komutlarıyla ve I S O dosyasıyla nasıl onarabiliriz? Bozuk sistem dosyalarını nasıl tespit edebiliriz? Bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.